Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Kingston markasının DataTraveler Exodia adlı U S B belleğini inceleyeceğiz. Öncelikle neden Kingston markasını tercih ettim, neden bu U S B'yi aldım anlatayım. Geçen işte bakıyorum, bu U S B lazımdı. Önceki U S B'm bu zaten, yine Kingston markasının, bildiğim marka. E, piyasada RAM'leri var, S S D'leri var, S D bellekleri var. Zaten hep bunu kullanmıştım daha önceden de. O yüzden Kingston'ı tercih ettim. Çok işinde kullandığım marka. Garantisi var. Türkiye'de bilinen marka. Dediğim gibi o yüzden bunu tercih ettim. Şimdi öncelikle bir ürünün kutusunu açalım. Daha önce burayı kesmiştim. Tasarımı gayet güzel. Kompakt bir yapıya sahip. Boyutu da gayet güzel. Yine önceki ile farkı.